Sait Kılıç, Sivaslıyım, 92 doğumluyum. Uzun zamandan beri, ortalama 7-8 seneden beri ticaretle uğraşıyorum. Soğutma sektöründe, endüstriyel soğuk hava depolarıyla yedek parça aksamı genelde satış yapıyoruz. İthalat ve ihracat da var. Esnaflığa başlama sürecim şöyle, ben üniversiteyi şöyle oldu. Gümrük işlemleri olarak bitirdim ben Edirne'de, Trakya Üniversitesi'nde. Amerika Birleşik Devletleri'nde devam edecektim 4 yıl. Oraya kaydımı falan da yaptım. Ondan sonra orası olmayınca, vize problem çekince ben de dayımın yerine geldim. Aslında bu sektör benim dayımın yaptığı bir sektör. Daha önceden uluslararası taşımacılık yapıyordum ben. Dayımın işlerini de yapıyordum üniversiteden sonra. O işimiz pek birazcık olmadı. Ortakla bir problem çektik. Kapatınca da dayım dedi benim yanıma gel dedi. Ben de Ümraniye'ye geldim. Buradaki şubesini, Ok Meydanı'nda da var onun. Ondan sonra ben dayımdan burayı devraldım. Devraldıktan sonra işte böyle bir girişimiz oldu. Yani hiç ummadığım <laughs> şekilde bir soğutma sektörüne giriş oldu. Normalde ithalat ve ihracat, gümrük işlemleri yapıyordum. Güvenden ziyade doğru tespit diyelim. Yani soğutma sektörü birazcık da mühendisliğe dayanan bir şey. Soğutma sektöründe bir takım hesaplar var. Alanların soğutulması, alanların belli bir derecelere düşmesi. Bunun için de doğru kararlar ve doğru şeyler olması lazım. Biz de bu konuda bilgi ve bilgi tecrübemiz de artık oluştu. Bu yüzden yani bizi tercih edebilirler. Güven ve doğru karar, doğru tespit diyelim. Yani buradaki esnaf birazcık daha farklı. Yani şöyle farklı. Normalde bizim piyasada vadeli çalışma olayımız çok yüksekti. Yani Topkapı tarafında. Ama burada direkt kullanıcıya, yani esnafa da, restorançıya da hitap ettiğimiz için burada daha iyi bir ticari anlamda nakit sirkülasyonu dönüyor. O yüzden burası birazcık daha farklı.
Antep Belediyesi'ni, Nizip Belediyesi'ne işler yaptık. İş Bankası grubuna işler yaptık. Özbeyler Bakliyat var, çok var. Atlı İnşaat. Güngören Belediyesi'ne bir işlerimiz oldu. Bizim tamamlayıcı sektörlerimiz, bizden alışveriş yapan sektörler oto sektörü, hastane, yani tıbbi sektörler, gıda sektörü, turizm sektörü, otelcilikler var. Onların da sonuçta soğutma sistemleri falan var. Yani genelde bu sektörlere biz hitap ediyoruz. Yani tabii ki bu tür organizasyonlar iyi olur bizim için de. Yani reklam açısından belediye başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu tür oluşumların yapılması lazımdı. Yani çünkü reklam dediğin zaman belli bir bütçeye sahip olan bir şey. Yani herkesin gücü olmayabilir ama bu tür belediyenin katkıları her türlü tabii ki desteklemiş olur. Yani yeni sektörlere de girebiliriz yani. Reklam iyidir.